Merhabalar arkadaşlar. Bir cumartesi gününden herkese selam olsun. Bugün gökyüzünde Ay Yay burcunda, dolayısıyla daha böyle iyimser, neşeli, pozitif olduğumuz bir zaman dilimindeyiz. Gezip görmenin, iletişim kurmanın, bilgilerimizi aktarmanın önemli olduğu bir günden geçiyoruz. Öğleye doğru saatlerde Şiron'la güzel bir açısı da gerçekleşecek. Bunun da meali kısaca geçmişteki eylemlerimizden yapmış olduğumuz yaraları iyiliğimizle, yaşama bakış açımızla, pozitifliğimizle aşma ve şifalandırma zamanı. Bugün aynı zamanda gökyüzünde Merkür de Aslan Burcu'ndan Başak Burcu'na geçecek. Dolayısıyla artık fikirlerimizde ve konuşmalarımızda benli başlayan cümleler yerini daha çok fayda ve yarar ve hizmet üretme üzerine olacaktır. Daha mantıklı davranacağımız zamanlara geçiş yapacağız. Gün içerisinde ayın açıları son derece rahat, keyifli ve akışta olacağımız bir gün. Yalnızca gökyüzünde iki tane %50'lik açı kalıbı oluşacak. Burada otorite figürlerinden ve yaşlılardan beklenmeyen böyle haberler ya da iletişimler olabileceğini söylemek mümkün. Bunun dışında güzel ve akışlı bir gün olacaktır. Herkese selam olsun. Herkesin gönlündekinin gerçekleşeceği keyifli ve pozitif bir gün olsun inşallah. Görüşmek üzere.